Merhaba.
Annem buralara çık, haberin olsun.
Bugün bizim hot dog günümüz. Benim karnım çok acıktı. Benim de karnım çok acıktı. Benim de karnım çok acıktı. O zaman hadi restorana. Din din.
Ya.
Oy, sandalyemle geldim. Buyurun. İçeri girin lütfen. Buyurun. Kedi çocuk hoş geldiniz. Buyurun lütfen oturun. Kertenkele çocuk siz de hoş geldiniz. Lütfen siz de buyurun. Peki baykuş kız nerede?
Bak geliyor.
Ben de geldim. Bu erkekler hiç kibar değil. Haklısınız. Lütfen buyurun, sandalyenizi tutayım. Buyurun oturun. Evet. Hoş geldiniz. Neler yemek isterdiniz? Hepimiz hot dog yemek istiyoruz. Bugün bizim hot dog günümüz. Pekala, ben hemen gidip sizler için hot dog hazırlayacağım.
Koptuk koptuk.
Hot dog.
Koptuk.
Tamam.
Koptuk koptuk.
Evet, burada ekmeklerimiz hazır. Lütfen ızgaraya sosisleri koyun. Ben de size yardım edeyim.
Durun ızgara.
Sosisler burada. Burası ızgara. Evet. Getirin böyle. Gel, gel böyle. Evet. Şöyle biraz. Oh.
Anne çirkinleri Ali Baba böyle yapmıyordu.
Oh. Ne yapmıyor muydu?
Sevmiyor muydu? Sevmiyordu.
Hadi. Oh, çok güzel pişiyor. Harika oluyor.
Orada şimdi ekmeklerde
Ben şimdi ekmekleri sizin için hazırlayayım.
yoksa yaptı.
Ekmekleri de mi? Ama önce bir şöyle bir ortadan ikiye böleyim. Oo, ekmeklerimiz de el yapımı. Buyurun, kızartabilirsiniz ekmeği de.
Koptuk.
Bunu da kızartın lütfen. Of, çok güzel pişiyor. Harika koktu. Bunu da kızartın lütfen.
Şimdi siz hazırlayın. Ben de içeri götüreyim. Hot dogları arasına koyun. Çabuk yanacak ekmekler, çok güzel koktu. Of, benim karnım çok acıktı.
Çıkması gerek. Çıktı.
Benim de karnım çok acıktı baykuş kız. Biraz sabretsen iyi olur. Tabağa koyun lütfen. Evet.
<coughs>
İlk hot dog tabağımız hazır. Önce bayanlar. Aman tanrım, o kadar güzel ki düştüm görünce. Evet. Sıradaki hazır mı acaba?
Hazır.
Biraz su içmek ister misiniz?
Alın.
Onu da bir tabağa koyalım. Şöyle biraz araya koyabiliriz. Bak böyle de güzel oldu. Buyurun kertenkele çocuk.
Sıra kedi çocukta.
Sıra kedi çocukta. Kedi çocuk, siz de buyurun. Hum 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 hum. Hum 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 hum. Hum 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 hum. Duydunuz mu? Burada bir çocuk öksürüyor.
Hayır, Kertenkele öksürdü.
Evet, evet. Kertenkele sen miydin?
Evet.
Hasta olduğunu bilseydik daha sağlıklı şeyler yemeye giderdik kertenkele. Çünkü sağlıklı şeyler yersek daha sağlıklı oluruz. Haklısın baykuş kız. Ama şu an canım hot dog istediği için size bunu söylemedim. Pekala. Of, çok sıcaklar ama çok lezzetliler. Ben de şöyle yiyeyim.
Anne onlar gidince şirinler gelecek.
Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Çok lezzetli. Ama haklısınız arkadaşlar. Annem de hep der zaten, daha sağlıklı şeyler yemeliyiz. Mesela meyve, sebze. Arada bir böyle şeyler olabilir. Ne oldu? Kötü güçler restorantımı salladı. Yoksa iki minik ayak mı? <laughs> Kötü güçler bu saatte gelmezler. Onlar genelde gece çıkarlar. Çünkü biz geceyi kurtarırız. Of, bu sandalye benim için bir komplo gibi. Sürekli düşüyorum bu sandalyeden.
Hey, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir çıkıp baksak mı? Eğer ki bu gece ninjasıysa çok fena olacak. Arkadaşlar bir sorun mu var? Aa, sanırım birisi restorantınızı sallıyor. Hayır hayır, dışarıda inşaat var. Koca ayaklı bir goril geziyor orada. Bazen belki o yapmıştır. Koca ayaklı goril mi? Evet, kocaman ayakları olan bir goril. Bu çok ilginç. Hot dogları sevdiniz mi? Çok sevdik ve bitirdik. O zaman ben tabaklarınızı alayım. Sırada tatlılar var. Çağrı Şef, tatlıları hazırla.
Birazdan hazırlayacağım.
Evet, ne tatlı yerler acaba? Ne tatlı yapalım onlara?
Kedi çocuk mavi sever, baykuş kız kırmızı, kertenkele yeşil.
Dondurma mı?
Hı hı.
Hepsinden koyalım o zaman, olur mu?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle 3 parçaya bölelim. Hadi lütfen Çağrı Şef, biraz acele etmelisin. Çocukların aceleleri var. Sen de kırmızıları yap.
Baykuş kızı. Baykuş kızı sanki biraz çok oldu. Baykuş kızın dondurmaları hazır.
Hazır mı?
Evet, çok ağır döküyor.
Ben hepsine her toptan koyacağım.
<coughs> Benimkiler çabuk olacak.
Evet. Seninkiler çubuk olsun.
<coughs>
Biraz daha su içmek ister misin şefim?
Evet.
Şöyle diğerine de koyalım.
<coughs>
Su için lütfen.
İçeceğiz.
Önünüzde suyunuz. Buyurunuz.
Böyle mi?
Dondurmalarımız hazır. <gasps> Dondurmaya bayılırım. Hayır, en çok ben severim. Hayır, en çok ben severim. Tamam arkadaşlar, hepimiz seviyoruz sonuçta. Lütfen yiyelim. Peki siz neli seversiniz dondurmanızı çocuklar?
Hadi yorumlarda yazın.
Bize yorumlarda yazın. Görüşürüz.